Hatay'ın folklorik değerlerini, soyut ve somut kültürünü yansıtması ve bu kültürün gelecek nesillere aktarılması amacıyla beşi kadın, yedisi erkek toplam on iki kişiden oluşan Antakya Kına Gecesi ekibi gösterileriyle hem eğleniyor, hem eğlendiriyor, hem de kentin kültürünü tanıtıyor.
Çektiğim gönül elinden, usandım gurbet elinden. Kimseler bilmez halimden. Uyan sılam, gidelim uykuna. Uyan, can koyma. Ben sevdim eller aldı da, içimde acı kaldı.
Antakya'nın tanınmış esnaflarından Nurettin Sevdik tarafından oluşturulan Antakya Kına Gecesi grubu yörenin özellikleri ve Antakya kültürüyle süslenen benzeri olmayan programları yanı sıra yöresel kıyafetleri eşliğinde kendine has kına gecesi yapmayı düşünenlerin mutlu günlerinde hizmet vermeyi amaçlıyor.
Ya benim moralı ver, vay le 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 le, vay le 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 le, vay le le vay.
Şafak
Gelin elini açmıyor mu? Ee, muhakkak bir isteği var.
Kına Gecesi gösterilerinde yöresel şiveyle kendini ve ekibini tanıtan Antakya Kına Gecesi ekibi şefi Nurettin Sevdik ise konuşmasıyla sempati toplarken seslendirdiği türküler ve hazırlanan kınayla birlikte yaptığı dans gösteriyle de büyük beğeni topluyor.
Dondurmacılar şarkıyla, türküyle dondurma satarlar. Dondurmam var kaymaklı, yiyin bakın ne tatlı. Kaymaklı vişneli dondurmam, elinde zil var. Şıngır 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 şıngır. Mini mini hanımlara, sevdalı beylere, parasını almadan tattırmam.